Bu kadının köyü bitti. Ekmeklerim sağlam var.
Ya.
Kadın hepsini kaybetti abi. Çok iyi.
Şu anda YouTube'dasın. Düşüncelerinizi alabilir miyiz Adilcan?
Tabii abicim.
Nasıl düşüneceksin?
Düşüncem bir an önce bunları hepsini buraya toplamak.
Tamam.
Biz abi bu işleri bayağı geliştirdik. Şimdi yemiş balıklarını bile şimdi yemiş balıklarını bile getiriyoruz buraya, biliyor musunuz abi?
Evet.
Şimdi bayağı geliştirdik bu işleri. Artık bu işler bizden sorumlu. Bundan sonra ileride belki şimdi inek falan, kuzu, mozu hepsini buraya getirmeye çalışıyoruz abi. Sonra da belki daha büyük işlere kalkışırız. <laughs> Ama ekmeğimiz bitmek üzere. Belki de bizim hiç bu işlere yetişemeyiz.
Kriz seni de vurdu Adilcan.
Ha?
Kriz seni de vurdu.
Kriz ben de geldi abi.
Finansiyel kriz.
Bu kriz herkese gelir de bana gelmez zannediyordum. Ama benim de ekmeklerim bitti. Şimdi artık
Ha şöyle çekilelim, şuraya gelir onlar şimdi.
hepsi kenarda kaldı abi. Hemen gel sen. Bu. Alın kuşlar alın. Gelin buraya.
Hah, gel şöyle kenardan da oraya gelsinler.
Allah.
Bak geliyorlar Adilcan Eke.
Oo şimdi hepsi gelir. Ha biz burada olduğumuz için gelmiyorlar. Hadi kaçma. Kaçıyorlar yani.
Şu anda düşüncelerin ne Adilcan?
Düşüncelerimi söyledim ya biraz önce. Halen aynı düşüncelerdeyim.
Çiftlik kuracaksın mı?
Kurarım kurarım tabii.
Ne üzerine kuracaksın çiftliği?
Ne üzerine derken?
İnek çiftliği mi, öküz çiftliği mi, maymun çiftliği mi?
Ha ya <laughs> hepsi olur abi. Ya hepsinden olur abi.
Ee,
Adam çiftliği bile yapar.
finansiyel kriz hakkında düşüncelerini alabilir miyim?
Ha, finans herkese geldi de bana gelmez zannediyordum. Benim bile ekmeğim bitti abi.
Ya.